Herkese merhabalar kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Ben o kadar iyiyim ve bayağıdır sizden böyle uzak kaldım. Dedikodular yapamıyoruz. Dizi magazinsel bilgileri aktaramıyorum diye içim içimi yiyordu ama karar verdim. Bana gelen mesajlarda, bana gelen yorumlarda ve hipotezlerde doğru olduğunu düşündüğüm şeyleri sizlerle paylaşmaya. Bugünün konusu da ne? Kınayarak izlemeyi bıraktığım Yalı Çapkını. Bir insan tükürdüğünü yalar mı? Yalar. Ben yaladım mı? 2 bölüm kadar ama son 3 bölümü nasıl aldım arkadaşlar? Ben size izlemeyin diyorum. Murat Soner size <laughs> izlemeyin diyor. Siz niye inat edip izliyorsunuz bu diziyi? 11 milyon falan izleniyor. Yani ben de artık kapitalist düzene yenik düştüm. Siz izliyorsanız ben de arada göz atacağım. Çünkü ilk baştaki bölümleri beni çok germişti. Daha sonrasındaki bölümlerde olaylar daha sempatikleşip biraz daha böyle izlenilebilir. En azından kimseyi metalaştırmadan ve hakaret boyutuna getirmeden olayları çözdüler. Ay, videonun açılışını yapmadan videoyu analiz etmeye başladım. Neyse, bu dedikodu videosu olduğu için biraz hızlı girdim. Ama şu an size söyleyeceklerim, bakın en baştan söylüyorum. Bunlar bir iddiadır. Ama yaptığım araştırmalar sonucunda güçlü olduğunu gördüğüm iddialar olduğu için sizle de bu kadar hukukumuz var. Arkanızdan iş çevirmek istemiyorum. Bildiğim her şeyi de sizlere belli bir sınırda anlatmak istiyorum. Hazırsanız Yalı Çapkını'ndaki Ferit'in Türkiye'de yaşayan kim olduğunu öğrenmeye var mısınız? Ay inşallah başıma bir şey gelmez. Tekrar diyorum, bunlar benim fikirlerim değildir. Bana gelen mesajlardaki iddialardır. Öyledir ya da değildir. Neyse, videomuz başlasın da hep birlikte bir aa yapalım. Hadi buyurun. Arkadaşlarım, Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikayeleri biliyorsunuz ki gerçek hayattan alınıyor. Çünkü neden? Bundan yıllar öncesinde Gülseren Budayıcıoğlu psikiyatri kliniğini ilk kez Ankara'da açan ilk psikiyatr. Dolayısıyla Ankara'daki ve Türkiye'deki ilk ve tek psikiyatr kliniğine kimler gidecek? Parası olanlar, güçlü olanlar, önde gelen aileler, bakanlar, milletvekilleri ve çok önemli insanlar gelecek. O zaman düşünsenize, bundan 10-15 yıl öncesinde psikoloğa, psikiyatriye deli doktoru olarak bakıyordu. İnsanlar gitse bile kimseye söylemiyordu. Sanki sıkıntı bende, beni deli zannedecekler diye düşündükleri için de bunları gizli kapılar arkasında yapıyordu. Peki en çok kimlerin derdi oluyor bu hayatta diye soracaksanız, insanın duruma, sağlığına göre değişse de büyük başın derdi her zaman büyük olur derler. Dolayısıyla ne kadar güçlüyseniz, ne kadar fazla ön plandaysanız veya ne kadar fazla zenginseniz O kadar fazla hem psikolojik hem de farklı boyuttaki entrikalarla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da sizin hem kişisel sağlığınızı hem psikolojinizi hem de ruhsal dengenizi bozduğu için en fazla tedaviye ihtiyaç duyan insanlar hem de bunu tedavi ettirebilecek parası olan insanlar Gülseren Hanım kapısını çalıyorlar. Şimdi izlediğiniz o hikayelerde mesela onun, yani ailelerin ismini vermeyeceğim. Çünkü başım belaya girsin istemiyorum. Ama belli imalar yapacağım, ipuçları yapacağım. Ve eğer yorumlarda siz bana attığınız mesajlardaki gibi bu aile bu aile derseniz de onları beğeneceğim, gülücük atacağım. Takip edin artık. Aramızda bir gizem oyunu oynayacağız. Çünkü gerçekten de bu bir iddia ve eğer öyle değilse de hiç kimseyi zan altında bırakmak istemem. %100 emin olmadığım bir şeyi de bu buymuş diyemem. Kusura bakmayın, biraz da korkuyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, Camdaki Kızı biliyorsunuz zaten gündeme girdiğinden beri aileler kalburüstü aileler görüyorsunuz, zengin. Yani karakterleri geçmiş hikayelerinde kardeş sayısına göre değiştirseler de, başka bir şekilde ismini, cismini, belki cinsiyetini bile değiştirseler de insanların aklına gelen belli başlı düşünceler oluyor. Sonuçta çok ünlü jet sosyete biriyle evliyken kendi şoförüyle yasak aşk yaşayan birinin ve sarışın ve çok güzel birinin fotoğrafları zaten dolaştı, bir yıldır konuşuyorsunuz. Onu geçti, Masumlar Apartmanı. Çok ünlü bir kolonya firmasının sahibi ve çocukları olarak duyum geldi. Şimdi de reyting rekorları kıran Yalı Çapkını'ndan başlayacağız. Yalı Çapkını'nın biliyorsunuz ilk başta Kral Kaybederse mi dedik ama Kral Kaybederse Ocak ayında kendi dizisi olacağı için Yalı Çapkını olmadığını, henüz yazım aşamasında ve yayınlanmamış bir hikayeden esinlendiğini gördük. Şimdi Gülseren Budayıcıoğlu'nun yeni bir kitabı çıkıyor. Hemen siparişini verdim. En yakın zamanda okuyacağım. Çünkü Çöp Adam dizisi de Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikayelerinden. Kral Kaybederse de yine, yani bu senede Gülseren Budayıcıoğlu'nun seanslarını, hikayelerini, gerçekten kurgulanmış hikayeleri bize izletmeye, yedirmeye devam edecekler. Ama Yalı Çapkını bunlardan çok çok bağımsız. Sadece şunu söyleyebilirim ki uzun bir süre daha bu reytinglerle gündeme gelecek. Gündeme geldikçe de merakınız artacak. Ben de sizin merakınıza bir nebze olsun bu ailenin hangi aile olduğunu ipuçlarıyla anlatacağım. Şimdi ben geçenlerde bu konuyla ilgili bu arada çok mesaj aldım ama çok güvenilir, takip sayısı yüksek bir canım hanımefendi takipçi arkadaşımdan mesaj aldım. Ezgi'cim, Yalı Çapkını kim hikayesi olduğunu bana cemiyet hayatından biri söyledi. Dizideki Ferit Küçük oğlu. Normalde dizideki ana karakterin 2 değil 6 çocuğu var. Dolayısıyla Halis Ağa'nın kim olduğu anlaşılmaması için böyle bir çocuk sayısını değiştirme durumuna gidilmiş ve Türkiye'deki tek Antepli multimilyarder bu benzer işi yapan kişi de o. Alın size spoiler. Gidin Google'a yazın. Antepli multimilyarder bu tarz iş yapan beyefendinin adresi ne diye. Yani bildiğiniz bir marka, kullandığınız, severek belki almayı denediğiniz paranızın yetmediği bir marka da olabilir. Bu kişinin küçük oğlu 2008 senelerinde aynı Seyran gibi güzel bir kızla evlendi. Gülseren Hanım sırf hikayeye benzemesin diye Halis Ağa'yı bir evlat sahibi gösteriyor ama gerçekte 6 evladı var ve en sonda bu oğullarından bir tanesine kalıyor. Onun da 2 tane oğlu var gerçek hayatta. Ve kızla çocuğun bir fotoğrafını attı size, yemin ediyorum Seyran'ın aynısı. Şok oldum arkadaşlarım. Ben elçiye zebali olmaz. Bunlar bir iddiadır. Cemiyetten duymuş işte bu tarz mücevher bilmem ne işi yapan Antepli multimilyarder bir aile diye arattırmış. Belki de tesadüfen fotoğraflarda benzemiş olabilir. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Benim kulağıma daha neler geliyordu diğer karakterlerle ilgili de ben gerçekten de çok da karışmak istemiyorum. Spoilerımı veririm, geçerim. Sonuçta herkesin hayatı, draması, entrikaları kendine, kimseye yargılayacak bir durumda değiliz. Çünkü kimsenin ayakkabısını giymeden onun yürüdüğü yolda verdiği kararları anlamamız mümkün değil. Kınamak çok kolay, yargılamak çok kolay. Ben bu kadar spoilerımı verdim çünkü ilk başta size acaba Kral Kaybederse midir diye böyle yanlış haber vermiş gibi olmaktan biraz üzüldüğüm için şu an en azından önünüze atıyorum gerçek karakterleri bulma ihtimalinizi. Dolayısıyla bulanlar yazsın, bulmayanlar araştırsın. Oy birliğiyle artık sizin onayınıza bu aile bu aile midir diye sunuyorum. Çocukla Seyran hala evli mi vesaire mi? Baktım internette de hiçbir bilgi bulamadım. Çok iyi gizlemişler. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonra daha sık görüşmeye söz veriyorum. Şimdi zaten Çöp Adam başlıyor. Kral Kaybederse başlayacak. Bir de ben derdoloji ile ilgili ya da başka bir projeyle ilgili haftada bir sizlere farklı bir konseptle gelmek için beyin fırtınaları yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlarım beni yalnız bırakmazsanız, abone olup yorum atar, beğenirseniz, etkileşimimi arttırırsanız ben izlendikçe daha da motive olur. Size her gün video çekerim. Gaza geldi patron, çıldırdı. Bekleyenler, özleyenler, bu süre zarfında benim enerjimden faydalanmak isteyenler de TikTok'a, Instagram'a da gelebilir. TikTok'ta ve Instagram'da, daha doğrusu Instagram'da derdoloji yapıyorum. Güzin abla gibi aile ve çift danışmanıyım. Soru cevap. Eleminizi, kederinizi yazın. Onları anlatıyorum. TikTok'ta da yayınlıyorum. Kalıcı bir şekilde izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakalım yorumlarınız nasıl olacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.